Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlere güvercinleri göstereceğim. Bir de bazı şeyleri söyleyeceğim. Şöyle ufaktan videoya geçelim. Bu aralarda da bu günlerde yarın hatta bir tane arkadaşımızın kümesine gideceğiz. Şöyle bizim güvercinlerimiz de burada. Gördüğünüz gibi. Bunların yumurtası oldu. Kendisi şurada yatıyor güvercin. Onu da göstereceğim. Bugün bazı şeyler de diyeceğim zaten horozluğa hakkında. Gördüğünüz gibi bıldırcınlar da içeride. Arkadaşlar burada da güvercinimiz yumurtada yatıyor. Gördüğünüz gibi. Yumurtası var kendisinin. Bununla sineklinin. Şimdi arkadaşlar ben bazı şeyler diyeceğim. Horozu şeye verdim. Yarın gideceğim kümesteki çocuğa verdim arkadaşıma. Niye derseniz o benden çok istedi. Üretim yapacakmış horozla. Ondan arkadaşlar. Şimdi güvercinlerimizi falan salacağım. Ama uçurmak istemiyorum. Hava çünkü çok rüzgarlı bir hava. Şöyle öncelikle bir yumurtadakini kaldıracağım. Bir pisliğini falan yapsın. Sonra diğerlerini falan salacağım. Bilirseniz arkadaşlar bizim Arap falan da hep oyunlu bir güvercin. Şuradan alayım kuşu. Yumurtaları göstermek istemiyorum bir de. Yavrular çıkmamış. Şöyle kuşumuzun bir pisliğini atsın güvercinimiz. Şimdi de diğer taraftan diğerlerini çıkartacağım. Şimdi burayı örteyim. Bakın arkadaşlar. Güvercinin kanatları şu an uyuşuk olduğundan şey yapmıyor. Uçmuyor. Bunlar da bıldırcınların buraya girmiş. Gördüğünüz gibi. Şuradan şunu salalım. Paçasız güvercinimizi. Bu kaldı bir tek. Gördüğünüz gibi. İşte. Sonra şu sinekliği tutalım. Arkadaşlar sinekliği ile süt beyazın yavrusu nasıl çıkar? Yoruma onu da belirtmeyi unutmayın. Şöyle. Güvercinimiz dişi kendisi. Ayna kuyruk. Arap var bir tane de. Zaten ben güvercinlerimi göstermiştim videolarda. Arap dönüyor arkadaşlar. Şimdi bir yere saldım hepsini. Şu bıldırcınların kapısını da örteyim. Arkadaşlar güvercinleri şimdi dışarıya falan saldım. Sineklimizle süt beyazımızın yavruları olacak. Arap'ta diğerinin yavrusu yok çünkü onlar erkek.
Hani arkadaşlar bir laf vardır ya, az besle öz besle diye. Az kuş besliyoruz. Zaten çok da gerek yok. Kümeslerimizi de şöyle göster. Kümeslerimizde zaten böyle iki tane yer var. Onlara da yetiyor. Yavrularımız da inşallah çıkar Allah nasip ederse. Dişi güvercinimiz hala o dün ot topluyordu yumurtaların etrafını örtmek için. Birazcık pür koydum. Şey yapsınlar diye. Toplasın diye. Süt beyazla sineklimiz eş. Gene dedik. Kuşları dün uçurdum. Yarın da Efe Evirgen kardeşimizin kümesine gideceğiz. Kendinin çok güzel güvercinleri var. Horozu da ona verdim arkadaşlar. Videonun başında da dediğim gibi kendisinin horozu çok iyi olmadığından, yani rengini falan çok iyi olmadığından benim horozumla üretim yapacakmış. Ben de verdim. Havada da bir tane atmaca geziyordu da atmaca şu an yok. Gördüğünüz gibi. Kuşumuz kendisi ot topluyor. Az bir yem getirelim. Videoyu durdurup. Arkadaşlar şöyle elimde az bir yem var. Şuraya atacağım inşallah yerler. Süt beyaz aç çünkü yumurtada yatıyordu size de gösterdiğim gibi. Güvercinleri pek kaldırmayı düşünmüyorum. Yerde ot falan yesinler. Bakın daha sineklimiz, sinekliği biz onunla. Ot çöp topluyor sinekliği. Gördüğünüz gibi bakın şurada. Sinekli ot çöp topluyor. Kümese götürmeye çalışıyor ama ben şuradaki püllerimizden koydum. Oraya pür toplamıştım. Koydum. Bakın şu kümesin kapısını açayım, belki içeriye götürür yumurtalara. Gördüğünüz gibi. Kümesimiz zaten iyi bir geniş bir yer. Kuşumuz şurada yatıyor. Şu arka köşede. Gösterdim zaten videoda da. Şimdi geri çekilelim. Belki çalıları kümese getirebilir. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Kuşlar böyle arkadaşlar. Kuşlarımızdan sadece ala olanı uçuruyoruz. Yani bir de Arap'ı. Diğerlerinin yumurtası olduğu için. Hala ağzından çalıyı bırakmadı, yumurtaya yatmaya gidiyor. Yumurtaya da yatmasını istemiyorum. Az pislesin istiyorum. Şöyle duralım. Hatta bırakalım girsin ya. Yumurtanın üstüne çalı götürüyor zaten kuşumuz. O yatacak galiba.
Gördüğünüz gibi çalıyı aldı gitti. Bakın bakın. Şuradan çalıyı götürdü arkadaşlar. Bakın çalıyı oraya koydu. Hatta götürmedim. Bakın. Çalıyı oraya bıraktı. Ekranda çok gözükmüyor. Şimdi bir tane güvercinimizi kaldıralım. Şunu kaldıralım. Bir dakika. Arkadaşlar. Kavga ediyorlar gördüğünüz gibi. Birbirlerine üstünlük kuruyorlar. Kuşun yumurtası olduğu için. Şimdi şu kuşumuzu bir tutayım, kaldıralım. Bir de Arap'ı uçuracağım. Sadece şey için. Videoda da göstermek için. Bırak girsin kümese, onu gene tutarız. Kameraman al. Sen 2 dakika orada yumurtadaki kuşu göster. Ben Arap'ı tutayım. Arap oraya mı gelmiş?
Evet, burada. Ben içine sığmıyorum hacı.
Arkadaşlar şöyle yeni bilezikler de aldım zaten.
Çift tepe.
Kuşlarımızın ayağına. Bunda zaten vardı. Öyle. Şu bıldırcınları da göstersen. Geç. Ben oradan Arap'la paçasını tutayım. Bakın bakın.
3 tane arkadaşlar yatıyor burada.
Şöyle kuşlarımızı tuttuk. Şöyle bir tane Arap'la Musul Gaga paçasızımızı. Şimdi şunları bir yere salalım. Yerden bir değnekle şey yapalım. Eğer çatıya uçarsalar hiç şey yapmadı bile.
Uçtu. Rüzgar gitti aslında. Ver bana.
Çatıya gitti arkadaşlar. Bunu da atalım. Gördüğünüz gibi attık. O da gitti. Şimdi onları biz çatıdan kaldıracağız. Yerde kuş olmadığından kalkmadılar zaten. Şimdi videoyu durdurup çatıya gidelim arkadaşlar. Uçtu.
Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, Arap'ın da dönüşünü gördünüz.
Bu taklatıyor. Dönek.
Şunlar da çek, uçtular. Çok fazla rüzgar var. Kuşlar dengine
Rüzgarda dengesini sağlayamıyor, bak bak. Uçamazlar Alican burada.
Gelsinler de konsun.
Bassan gelemiyorlar bile.
Zaten süt beyaz indi. Çatıya. Bir de kuşlar yüksek uçuyor.
Uçup uçup geri geliyorlar.
Arap. Bak sen de bir yere Arap. Arap'ı görüyorsunuz.
O uçan Arap değil mi? Başladık.
Arkadaşlar kuşlarımızdan bir tek ala uçuyor. Arap kendini indirebildi sonunda.
Hava çok rüzgarlı.
Evet, o da iniyor.
O da inecek.
Hadi indiler.
Ağaçtan gözükmüyor.
İndiler arkadaşlar ikisi de, Arap'la o.
İndiler. Ağacın çatının öbür tarafına girdiler.
Süt beyaz da şu karşıda bir çatı vardı. Oraya indi. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.